Değerli arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, çıkar konuşursun, lütfen cevap verme oturduğun yerde. Değerli milletvekilleri, Rekabet Kurumu personeli üretim yapan kişilere karşı bir sopa gibi ceza kesen müessese olarak kullanılmamalıdır. Yapısal tedbir adı altında mülkiyet devrine yargı kararı olmadan imza atmak skandaldır. Kurumu büsbütün itibarsız hale getirir. Zaten tüm üyelerini Cumhurbaşkanı'nın atadığı, çoğu kurul üyesinin A K P'ye ve saraya selam tweet'i atmadan mesaiye başlamadığı bir kurul Allah aşkına son yıllarda kaç tane büyük kartel dosyasının üzerine gitmiştir? Bakınız, maddelerde gördüğüm en büyük problemlerden bir tanesi de liyakat mı, sadakat mı? Ne yazık ki liyakat göz ardı edilmiştir. Sadece saraya sadakat göz önüne alınmıştır. Burada bu kurulun elemanları liyakat sahibi, işi bilen insanlar olmalıdır. Liyakata bakılmalıdır. Eğer rekabet kurumu bu konuda hakem konumunda ise hakim olarak konuya son kararı verecek ihtisaslaşmış mahkemeler belki de yargı reformunda düşünülmelidir.